Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle dersimizde Forms of Other ve Impersonal Pronoun konularımızı işleyeceğiz. Şimdi another ile konumuza başlayalım. Another sıfat veya zamir olarak bir diğeri, bir başkası anlamında tekil isimlerle kullanılır. Şimdi örnek cümlemize bakalım hemen. During the Neolithic period, most people were nomadic and traveled from one area to another. Neolitik çağ sırasında çoğu insan göçebeydi ve bir yerden diğerine seyahat etti. Burada diğerine anlamında arkadaşlar another kelimemiz zamir olarak kullanılmış ve tekil bir ismin yerine kullanılmış. Şimdi diğer örneğimize bakalım. You should find another way to reduce the budget deficit because this one is not feasible. Bütçe açığını azaltmanın başka bir yolunu bulmalısın. Another way, başka yol anlamında kullanılmış arkadaşlar burada. Birincisi sıfat olarak kullanılmış. Neden? Way kelimesinden önce geldiği için. İkincisi de tekil bir isimle kullanılmış. Bütçe açığını azaltmak için başka bir yol bulmalısın. Çünkü bu hiç mümkün görünmüyor. Hiç mümkün değil anlamında bir cümlemiz. Lightning is a rush of electrical current from one cloud to another. Şimşek bir buluttan diğerine elektriksel akımın akışıdır. Bir buluttan diğerine. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi another gene tekil isimle kullanılmış ve burada da ilk örnekteki gibi zamir olarak kullanılmış. Şimdi diğer bir kullanım alanımızla konumuza devam edelim. Zaman, mesafe, para miktarı ifade eden çoğul ifadelerle kullanılır. Arkadaşlar, bir önceki slaytımızda tekil isimlerle demiştik. Ama burada şu çok önemli. Zaman, mesafe ve para miktarı varsa cümlenin içinde another'ı çoğul ifadelerle kullanabiliyoruz. Hemen örneklerimize bakalım isterseniz. You have got another 10 minutes to retrieve the authorization letter. Yetki mektubunu değerlendirmek için 10 dakikan daha var. Şimdi buradaki another kelimesi daha anlamında arkadaşlar. Yani şöyle 10 more minutes anlamında ya da 10 minutes more anlamında kullanılmış. Gördüğünüz gibi dakika kelimesi çoğul olarak söylenmiş burada. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Since this money for jeans is not enough, you have to give me another $50. Kot pantolon için bu para yeterli olmadığından bana 50 dolar daha vermelisin. Bakın, another burada da miktarla birlikte kullanılmış ya da başka şekilde nasıl söyleyebiliriz? 50 more dollars ya da $50 more olarak da bunu söyleyebiliriz.
Diğer örneğimize bakalım. He is approaching the finish line, but he still has another 5 kilometers to finish the race. Finish çizgisine yaklaşıyor, bitiş çizgisine bak yaklaşıyor. Fakat hala yarışı bitirmek için 5 kilometresi daha var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi çoğul isimle birlikte kullanılmış. Şimdi konumuza other ile devam edelim arkadaşlar. Other, iki ya da daha fazla özne veya nesneden söz ederken çoğul ifadelerle kullanılır. Örnek cümlemize bakalım. Ireland, which has been under quarantine for almost 6 weeks, is scheduled to reopen shops and other businesses next week. Yaklaşık 6 haftadır karantina altında olan İrlanda, gelecek hafta dükkanları ve diğer işletmeleri tekrar açmayı planlıyor. Arkadaşlar, burada other businesses diğer işletmeler anlamında kullanılmış. Other'dan sonra kelimemiz çoğul ve sıfat olarak kullanılmış. Şimdi diğer örneğimize bakalım hemen. Unlike other cats, cheetahs cannot fully extract their claws. Diğer kedilerin aksine çitalar pençelerini tamamen çıkaramazlar. Other cats, diğer kediler. Şimdi other'ın diğer kullanım alanıyla konumuza devam edelim. Some, any, no, every gibi ifadelerle kullanılır. Some other safety precautions could also minimize the number of accidents on the road. Başka güvenlik önlemleri de yollardaki kaza sayısını azaltabilir. Some other safety precautions, some ile kullanımını görüyoruz cümlede. Louise, feeling exhausted, decided to do her research every other day. Kendini bitkin, yorgun hisseden Louise araştırmasına 2 günde bir yapmaya karar verdi. Every other day. Diğer örnek cümlemize bakalım. Are there any other books that you think should be included in the book award? Kitap ödüllerine dahil olabileceğini düşündüğün başka kitaplar da var mı? Any other books? No other precautions except for basic ones are taken to avoid injuries at the factory. Temel olanların dışında başka hiçbir önlem fabrikadaki yaralanmalardan sakınmak için alınmaz. Burada da other'ın no ile kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Konumuza others ile devam edelim.
Others yapısı zamir olarak kullanılır. Kendisinden sonra isim almaz, çoğul isimlerin yerine kullanılır. Working cooperatively with colleagues lets ecologists come up with better ideas and understand how to connect best with others. Meslektaşlarıyla işbirliği içinde çalışmak, ekolojistlerin diğerleriyle en iyi şekilde nasıl iletişim kurabileceklerini anlamalarını ve daha iyi fikirler öne sürmelerini sağlar. Burada others diğerleriyle anlamında arkadaşlar, gördüğümüz gibi çoğul ve zamir olarak kullanılmış. A survey reveals that parents support others in need while they are in a group. Bir anket gösteriyor ki papağanlar grup halindeyken ihtiyacı olan diğerlerine destek olur. Others, diğerlerine. Aslında burada other parrots anlamında kullanılıyor. Others çoğul olarak ve zamir olarak kullanılmış. Şimdi konumuza the other ile devam edelim. The other yapısı sıfat olarak tekil ya da çoğul isimler ile ya da zamir olarak tekil isimlerin yerine kullanılır. Geriye kalan diğeri anlamını verir. Örnek cümlemize bakalım. While half of the students at this school are concerned about the amount of paper and plastic that's thrown away, the other students don't care about it. Bu okuldaki öğrencilerin yarısı çöpe atılan kağıtların ve plastiklerin miktarı hakkında endişeliyken diğer öğrenciler bu konuyu önemsemez. The other students, diğer öğrenciler. Burada the other sıfat olarak kullanılmış. Students kelimemiz de çoğul. Diğer örneğimize bakalım. There are three letters on the table. Two of them are for your brothers and the other or the other letter is for you. Masanın üstünde üç tane mektup var. Onlardan ikisi abin için, diğer mektup ya da diğeri senin için. Burada da the other kullanımı arkadaşlar zamir olarak kullanılmış. The other letter dersek de the other sıfat olarak kullanılmış olur. Şimdi konumuza the others ile devam edelim. The others zamir olarak kullanılır. Ardından isim gelmez. Geriye kalanlar diğerleri anlamını verir. Zaten arkadaşlar zamir olduğu için ardından isim gelmez mantıken. Şimdi cümlemize bakalım. One of the most eco-friendly vehicles is bicycle. The others are the train and the electric car. En çevreye duyarlı, çevre dostu araçlardan biri bisiklettir. Diğerleri tren ve elektrikli arabadır. Burada the others'la diğer araçları kastediyor. Aslında the other vehicles kastediyor. Ama zamir olarak kullandığımızda ne yaptık arkadaşlar? The others olarak söyledik. Şimdi diğer cümlemize bakalım. There are three cookies left on the plate. Eat whichever one you like and leave the others for whoever comes in later.
Tabakta kalan 3 tane kurabiye var. İstediğin herhangi birini yiyebilirsin. Kalanları ise sonradan gelen kişi için bırak. The others, diğerleri anlamında cümlemizde kullanılmış zamir olarak. Şimdi konumuza each other, one another ile devam edelim. Each other genellikle iki kişiyi, one another ise daha büyük bir grubu ifade eder. Örnek cümlelerimize bakalım. Having no sympathy for each other, the couple are always fighting ferociously. Birbirlerine hiç sempati duymayan çift sürekli şiddetli bir şekilde kavga ediyor. Burada each other birbirleri anlamında kullanılmış arkadaşlar birincisi. İkincisi de the couple kavramı, çift, iki kişiden oluştuğu için burada each other'ı kullanıyoruz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. The members of this team focus not only on the target but also on the interaction with one another. Bu takımın üyeleri sadece hedeflerine değil, aynı zamanda birbirleriyle iletişimine de odaklanır. Burada şimdi this team kavramından dolayı ikiden daha fazla kişi olduğu için burada birbirleri anlamında each other değil one another'ı kullanıyoruz. Şimdi konumuza every other ile devam edelim. Every other 2 günde, 2 haftada, 2 ayda, 2 yılda bir gibi periyodik zamanlarda atlanan bir zaman dilimini ifade eder arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. International football organizations like the World Cup are held every other 4 years. Dünya Kupası gibi uluslararası futbol organizasyonları her 4 yılda bir yapılır. Arkadaşlar, burada 4 sayısından dolayı her 4 yılda bir olarak söylüyoruz. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Parents should speak to their children about their online lives every other week. Aileler çocuklarının çevrim içi yaşamları hakkında 2 haftada bir onlarla konuşmalılar. Şimdi arkadaşlar, burada every other week 2 haftada bir olarak söyleyebiliriz. Ya da every second week olarak da aslında biz bunu söyleyebiliriz. Son cümlemize bakalım. As I don't have enough time to read a newspaper daily, I buy one every other day. Günlük gazete okuyacak yeterli vaktim olmadığı için 2 günde bir gazete satın alırım. Every other day ya da every second day olarak söyleyebiliriz. Şimdi konumuza one after another, one after the other ile devam edelim. Bu ifadeler sırayla teker teker anlamını verirler.
She passed all the tests one after another to study at a decent university abroad. O yurt dışında saygın bir üniversitede okumak için tüm testleri ardı ardına sırayla geçti anlamında bir kullanım. One after another. Başka cümleye bakalım. The buses kept coming one after the other to pick up the passengers at the airport terminal. Otobüsler havaalanındaki yolcuları almak için ardı ardına gelmeye devam etti ya da sırayla gelmeye devam etti anlamında bir kullanım. One after the other. One after the other ya da one after another kavramlarını gördük. Şimdi arkadaşlar konumuza impersonal pronounlardan one ile devam edelim. One insanlardan genel anlamda bahsederken tekil olarak kullanılır. Since plastic destroys our seas and poisons our food chain, one should quit using plastic bags and single-use water bottles. Plastikler denizlerimize zarar verdiği ve yiyecek zincirimizi zehirlediği için insanlar, kişiler plastik poşetleri ve tek kullanımlık su şişelerini kullanmayı bırakmalılar. Arkadaşlar burada one genel bir kişiden bahsediyorum. Genel bir ifade olarak insanlardan, kişilerden bahsederken kullanıyoruz one kelimesini. Şimdi başka bir kullanım alanımızda devam edelim. Özne olan one zamirine gönderme yapılırken he, him, his, himself ifadeleri kullanılır. Ancak bu kullanım resmi değildir. Örneklerimize bakalım. One must learn from one's own faults. Kişi kendi hatalarından ders çıkarmalı, kendi hatalarını öğrenmeli anlamında bir cümle var arkadaşlar. Şimdi buradaki one ifadesinden dolayı one's kullanabiliyoruz ya da kişi eğer erkekse his olarak söyleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu kullanım resmi bir kullanım değil, informal bir kullanımdır. Başka örneğe bakalım. One needs to learn to control oneself in awkward situation. Kişi zor, tuhaf durumlarda kendini kontrol etmeyi öğrenmesi gerekir anlamında oneself olarak söylediğimizde formal yani resmi bir kullanım söz konusu. Diğer cümlemize bakalım. One must be diligent about his eye health. Kişi kendi göz sağlığı hakkında dikkatli olmalı. Arkadaşlar burada his olarak kullanmış ya da biz buna nasıl diyebilirdik formal bir kullanım olması için? One's eye health olarak da söyleyebilirdik. Son cümlemize bakalım. One might imagine that they will live on another planet one day. Kişi onların bir gün başka bir gezegende yaşayabileceğini hayal edebilir. Herhangi bir kişi, burada da gördüğünüz gibi genel bir kullanım söz konusu. They zamiri yerine ya da başka ne diyebiliriz? One gene söyleyebiliriz. Bu da informal bir kullanım. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza one, ones ile devam edelim. One sayılabilir tekil ismin, ones çoğul ismin yerine kullanılır. These are all elegant necklaces. I suppose I'll buy one. Bunlar çok şık kolyeler. Sanırım bir tanesini, birini satın alacağım. I'm spending the weekend going to some of the art galleries in Paris. Which ones are you planning to visit? Hafta sonu Paris'teki sanat galerilerinin bazılarına gideceğim. Hangilerini ziyaret etmeyi planlıyorsun? Which ones? Hangileri? Buradaki ones kelimesi arkadaşlar art galleries kelimesinin yerine kullanılmış. Şimdi konumuza başka bir kullanım alanımızla devam edelim. One, ones, a, an, my, your, some, any, both ifadeleri ve sayıları ile kullanılmaz. Fakat sıfat varsa one, ones kullanılabilir. Örnek cümlelerimize bakalım. The scenarist has written many scenarios, but none of them has been appreciated as much as the first one. Senarist birçok senaryo yazdı fakat hiçbiri ilki kadar çok beğenilmedi, takdir edilmedi anlamında. Burada the first one ilk senaryo anlamında the first one kullanılmış. Diğer örneğimize bakalım. The white horse is fast, but I guess the brown one will win. Beyaz at hızlı fakat tahminimce kahverengi olan, yani kahverengi at yarışı kazanacak anlamında bir kullanım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sıfat kullanımlarını görüyoruz cümlelerimizde. Ve son örneğimize bakalım. The floods destroyed some smaller bridges but left the main ones untouched. Sel bazı daha küçük köprülere zarar verdi fakat ana köprüleri bıraktı. Yani ana köprülere zarar vermedi. The main ones kullanımını görüyoruz. Şimdi başka bir kullanımımızla devam edelim. İşaret ve belgisiz zamirleri ve soru ifadeleri ile kullanılır. Cümlelerimize bakalım. When the children walk on the icy road, each one fell and hurt themselves. Çocuklar buzlu yolda yürürken her biri düştü ve kendilerini yaraladı anlamında each one'la kullanımını görüyoruz.
These red ones are the free samples of new products from their company. Bu kırmızı olanlar şirketin yeni ürünlerinin ücretsiz örnekleri. These red ones. These'in kullanımını görüyoruz one'la birlikte. Diğer cümlemize bakalım. A good computer doesn't have to cost a fortune, so I have bought this one for a reasonable price. İyi bir bilgisayar için servet ödemeye gerek yok. Bu yüzden uygun bir fiyata bunu satın aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, one'ın this ile kullanımını görüyoruz. Ve son örneğimize bakalım. Do you think these tomatoes are as good as the ones we grow ourselves? Bu domateslerin kendimizin yetiştirdikleri kadar iyi olduğunu düşünüyor musun? The ones, one'ın the ile kullanımı da burada söz konusu. Şimdi başka bir kullanımımıza devam edelim. Bu zamirler relative clause yapısıyla kullanılır. Amy lives with her friend Ellie, who always pays her bills and her share of the rent on time. However, the one whom I live with has a lack of responsibility. Amy faturalarını düzenli ödeyen ve kirasını zamanında ödeyen arkadaşı Ellie ile birlikte yaşar. Fakat benim yaşadığım kişi sorumluluk duygusundan yoksun anlamında bir cümle var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi the one, whom relative clause ile birlikte kullanılmış. Diğer örneğimize bakalım. Almost all the photos you took on our trip are marvelous, except for the ones that you took near the lake. Gezide çektiğin hemen hemen bütün fotoğraflar muhteşem. Gölün kenarındaki çektiklerin hariç. Arkadaşlar, the ones yapısını that relative clause'la kullanımını görüyoruz. Evet, konumuza one or it ile devam edelim. Genel olarak bir nesneden söz ederken one, daha önce bahsedilen nesneye gönderme yapılırken it kullanılır. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. There are so many interesting dishes on the menu that is hard for me to order one. Menüde çok fazla ilgi çekici, ilginç yemekler var. Birini sipariş etmek benim için zor. Burada to order one, birini anlamında kullanılmış. Burada spesifik bir nesneye gönderme söz konusu değil arkadaşlar. Genel olarak bütün yemeklerin arasından birini seçmek anlamında kullanıldığı için one kullanıyoruz. Şimdi diğer örneğimize bakalım birlikte.
You should get rid of that old undependable car. You need to sell it. Bu güvenilmez arabadan, bu güvenilmez eski arabadan kurtulmalısın. Onu satmaya ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar, buradaki it, old, undependable car'a refer ediyor. Yani burada belli bir nesne olduğu için burada it'i kullanıyoruz. Evet, konumuza one of ile devam edelim. One of çoğul ifadeler ile kullanılır. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. If one of these factories shuts down, hundreds of workers will be laid off. Bu fabrikalardan biri eğer kapanırsa yüzlerce işçi işsiz kalacak. One of these factories, bu fabrikalardan biri anlamında one of'un kullanımını görüyoruz. Son örneğimize bakalım. While the teacher caught one of her students cheating on the exam, she gave him zero on that test. Öğretmen sınavda kopya çeken öğrencilerden birini yakalayınca ona sınavdan sıfır verdi. One of her students, öğrencilerinden biri anlamında bir kullanım söz konusu. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, factories ve students kelimesi çoğul bir ifadedir. Evet, forms of other ve impersonal pronoun one konumuzu bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.